Çünkü başkalarına iş yaptırıyor.
Volkan, çok kötü bir şey oldu.
Ne oldu lan? Barca komiserim mi bir şey oldu?
Ne oluyor lan? Sesi hoparlöre ver bakayım. Ver.
Barca komiser Tayfun'un adamlarına tek başına operasyon yaptı. Adamlar mekanı terk ediyorlar. Barca'ya bir şey oldu.
Ne demek lan Barca komiserime bir şey oldu? Sen niye orada varsın? Niye bize haber vermiyorsun?
Amirim ben...
Çabuk mekanı geç herkese. Ekiplere söyleyin herkes hazır olsun. Hadi siz de çabuk hadi. Girin.
Ne olmuş lan burada?
Ne çıkarmışlar buradan ya?
Ne demek yok lan? Oğlum sen demedin mi araçlar çıktı? Ha? Zırhlı araç çıktı. Burada olmadığına göre onu da çıkardılar demek ki. Görmedin mi bir şey? Karga tulumba ya da kafasında çuvalla biri.
Çıkarmadılar amirim. Ya da buradan çıkarmadılar, arkadan çıkardılar bilmiyorum.
Ulan bilin be.
Arayın çabuk itfaiyeyi, jandarmayı. Bütün araziyi kazıp baksınlar. Belki bir yerlerde kafasına sıkıp gömmüşlerdir. Hadi!
Komiserim niye haber vermiyorsun? Bak Yüksel Amir gene bize kayacak azarı.
Kim ya?
Tayfun inadın yüzünden temas kurduğu adama da haber gidecektir. Tedbir alacaklardır. Görevden el çektirildin. Bu iş bitene kadar polis değilsin. Silahını ver. Kimliği de. Gözüm üstünde. Yoluma çıkarsan artık sivilsin. Ona göre davranırım.
Bu akşam buraya gelmediniz, bir şey duymadınız. Özellikle de sen Volkan.
MKC komiserim için mi?
Aracının anahtarını ver Meto.
Ne oldu? Ne bileyim ben?
Yalvarıyorum yapma. Lütfen yapma. Gözümü bağla. Bağla şu gözümü. Bana bunu yapma. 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 Bana bunu yapma. Hadi. Bağla.
Bana dön. Kaldır başını. Bana bak. Kaldır!
Lütfen. Lütfen bana bunu yapmayın. Lütfen acıyın bana.
Seni artık polisten de hakimden de kurtarmamız için hiçbir sebep kalmadı.
Affedin beni lütfen. Yalvarıyorum size.
Osmanlı hukukunda emek sahiplerinin kanı akıtılmaz. Boğularak yolculanır.
Alo.
Nilüfer?
Ya, baban az önce gitti.
Ha, ben mektup için.
Onun telefonunun şarjı bitmişti de o yüzden benden çekti. Sen buralarda mısın? Geliyor musun? Şey için dedim. Yani baban sehpanın üzerine bırakacakmış mektubu. Hani ben uyuduktan sonra gelirse haber olsun dedi.
Tamam, tamam sağ ol.
Ben isterseniz sizi görüştürebilirim. Yani Kaan'ı alırım. Okuldan dükkana getiririm.
Yapar mısın?
Yaparım.
Anlaştık o zaman.
Peki o zaman.
İyi geceler.
İyi geceler.
Hoş geldin.
Kaan içeride mi?
İçeride. Geç.
Aslanım benim.
Yağmur arayana kadar uyandırmayalım. Sonra kaldırırız. Gitmeden görür seni. O ne?
Oyuncak almıştım ona.
Otursana. Ne oldu koluna? Kanamış mı o?
Önemli bir şey değil.
E vurulmuşsun sen. Delik bu. Dur geliyorum.
Tamamdır.
Nereye?
Hem bir kahne alacağım hem de hava almış olurum.
Ben alabilirim.
Yağmur, o kadar kötü değilim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.